Ben Gençlik Spor İl Müdürü Ayhan Çoğunuz tanıyorsunuzdur, değil mi? Ağrı Küçük yani ben çoğunuzu tanıyorum, yani Simayen tanıyorum. Yani şimdi hocamıza ben teşekkür ediyorum. Böyle kalabalık, sizler gibi yetenekli çocukları, gençleri bir arada görmekten mutlu oldum ben. Ee, inanıyorum ki önümüzdeki dönemlerde sizler arasında çok büyük şampiyonlar çıkacak. Ee, uluslararası düzeyde ülkemizi temsil edecek yetenekli kardeşlerimiz var gibi görüyorum ben. Ben sizlere inanıyorum, güveniyorum. Size henüz malzeme dağıtmadık sebebini de sordum. Hocamızla da görüştük biz. Dedi ki bakalım kimler dayanıyor, kimler bu işi seviyor. Tamam, ona göre en iyi malzemeyi Sayın Valimiz Mehmet Çetin kendisi sizlere malzeme almış. Yani hazır hazırda malzememiz var. Bir hafta içerisinde Sayın Valimiz sizlere en iyi malzemeleri dağıtacak. Tamam, her türlü imkanınız olacak. Sizler de benim isteğim, arzum, hocamızın da aynı şekilde, Sayın Valimizin de aynı şekilde. Sizler bu işe devam edeceksiniz. Her türlü ihtiyaçlarınızı biz karşılayacağız.
Tamam, ben sizlere inanıyorum. Yani şampiyon olacağınızı düşündüğüm, bildiğim için veya umut ettiğim için biz sizlere imkan sağlayacağız. Siz de e, iyi sporcu olacaksınız, başarılı sporcu olacaksınız. İlimizi Türkiye'de temsil edeceksiniz. İhtiyacınız varsa benim kapım açık. Geleceksiniz, sekreter diyeceksiniz ben müdürü görmeye geldim. Bak müdürü görmeye geldim diyeceksiniz. Kapıyı açıp gelip oturacaksınız, çayınızı içeceksiniz, kahvenizi. Derdinizi, probleminizi benimle paylaşacaksınız. Biz de çözeceğiz. Bunun sözünü veriyorum. Siz kilolarınızı da hocamız yani bizden çok iyi bilir bu işi. Yani tecrübesi falan sizlerin kilo ayarlamasını da yapacak. Iğdır'da bilirsiniz yani iki kardeş vardı. İkisi birbirlerini dövmek zorunda kaldılar. Herhalde sonra da kiloları değişti hocam. Değiştirmek zorunda kaldılar. Yani size de ben inanıyorum, güveniyorum. Çok şampiyon olacaksınız ama finallerde karşılaşmayın. Tamam mı? İkiniz de şampiyon olun.